Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Massey Ferguson yüz otuz beşlik İngiliz'in dırmı çekiyor arkadaş. Hatta tanıyorum Adnan abiyi. Bakalım bir rahat rahat çekiyorum dırmı. Yokuş yukarı şu anda yamaçta. Oo. Burayı birinci kat dokuzu çekilmiş. Tırmıkla bastırıyor ki nemi gitmesin. İncir fidanlar daha güzel gelişsin arkadaşlar. Eskilerin vazgeçilmezi, birçok çiftçinin halen daha işini görüyor, görmeye devam ediyor ve devam edecek de arkadaşlar. Bundan da hiç şüphem yok. Parçası yaygın. Yakıtı zaten kokluyor. Doldur depoyu unut cinsinden. Bir direksiyonu sert, freni zayıf. Bir de bunlarda debriyaja basınca e, hidrolik kalkmıyor. Debriyajı bıraktıktan sonra hidrolik kalkıyor. Onda alışmak gerekiyor. Alıştıktan sonra canavar gibi, hiçbir sorun yok. Bak şu anda yokuş yukarı çekiyor. Maşallah yokuş yukarı çekiyor. Yapamayacağı bir şey yok. Bir tane taş koymuş üstüne ağırlık olsun diye. Kolay gelsin Adnan abi.
Sağ ol.
Adnan abi kaç model traktör? Söyle bakayım.
yetmiş iki.
yetmiş iki. Oo, tam bir tuturanını bulmuşsun ya, sıfır sekiz. Dur bakayım sıfır sekiz var mı bunlarda?
Yok.
Yok mu? E niye?
Yok.
Olması lazım.
Bunda yok. Bazılarında olmuyor.
Allah Allah. Sen memnun musun traktörden? Söyle bakayım.
Vallahi ben memnunum arkadaş.
Kolay kolay arıza yapıyor mu yapmıyor mu?
Yapmıyor.
Bir şey diyeceğim. Yakıtı nasıl mazotu?
Oo, yakıtı gari.
Çiftçi, çiftçilerin yanında sorma gari.
Aynen. Çift çeker o zaten, e, onlar da güzel motor ama dayanamaz yani mesela.
Yakıta dayanmaz yani bir yerde. Yani her mesela bu durumuk içinde çift çeker getirsen buraya yarım depo yer.
Evet, tabii. Yer.
Ama bununla
Bunu ben yüz liralık bazada alıyorum, bir hafta buraya gelip gidiyorum.
bir hafta köyden buraya gelip gidiyorsun.
Tabii, aynen.
Oo. Çift sürsen buraya, burayı mesela en fazla yüz lirana bitirsin ya.
Aynen. Aynen.
Gitmez bile belki.
Gitmez böyle.
Gitmez bile.
Yüz lira gitmez bunu. Bunu. Nereye?
Dur onda ben gidemiyorum. Allah Allah. Onda ben gidemiyorum ya. Oo. Hadi bakalım. Bir yerine tutacağız, bir yerine çekeceğiz. Debriyaj çok sert. Aslanım be. Vallahi kolu indirmedik. Gelse gezeriz bir tane. Evet diyorum ben. Neden bu kadar rahat gidiyor? Şuradan arkadaşlar. Dediği yer. Birden zarar vermeyelim. Aslanım be. Sese bak.
Bak sağ taraf patinaj yapıyor. Biraz meyilli olduğundan. Şöyle şuradan gidelim. Hop. İyi. Seyri bir ha. Arkadaşlar öyle takviye falan değil. Seyri bir. Şuradan gidelim. Traktör izini kapatmaya çalışalım. Az önce traktör izi neredeydi? Şuradaydı. Tamam. Direksiyon sert mi? İyi. Debriyaj yeni yaptırmış ama herhalde tam şey yaptırmamış. Pimleri kestirmemiş. El gazı. Canavar ya. Yağında buradan bakıyoruz. Lucas kabın pompası. Arkadaşlar bakın. Bu koltuk orijinal. Böyle kova tipi. Koltuk orijinal arkadaşlar. Şöyle sesini duyalım. Adam önüne de şey bağlamış. Kasa bağlamış. Şuralardan bağlamış. Koy içine yemeğini, şeysin, suyunu. Bütün işini görüyor geliyor. Şuraya bir malzeme çantası koymuş. Yeri biraz toprak içinde kalmış ama. Saat gibi çalışıp durun. Biraz şurada boşluk var. Şuna, şunu ayarlamak gerek. Şöyle dursa boşluk olması iyiydi. Tatko'nun lastikleri var arkada. Egzoz sesi de böyle. Canavar ya. İşte Massey Ferguson yüz otuz beşten bu kadar arkadaşlar. Stop edelim. Bak şuraya şey yapmış. Akü şarteli yapmış. Hem hırsızlara karşı hem de şeye karşı, akü boşalmasına karşı. Sonradan akü şarteli yaptırmış buraya arkadaş. O çok da ilk defa görüyorum. Güzel olmuş ama. Hatta yakın olsa sorsam iyiydi. Kaç para yaptırdın diye. <laughs> İşte bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kontağı açık kalmasın.